Geçtiğimiz günlerde Giresunspor'un borçlarının aşırı arttığı son 1,5 yılı mercek altına almış bağımsız denetçi raporu hazırlatmıştık. Böylece Giresunspor'un mali durumu hakkında tam bir bilgiye ulaşmıştık. Belirttiğimiz bu borç yükü son 1,5 yılı kapsamaktadır. Elde ettiğimiz bu bilgiyi de söz verdiğimiz gibi şeffaf bir şekilde kamuoyu ile paylaştık. Çünkü Giresunspor hakkında herkesin her bilgiye erişimini oldukça önemsiyoruz. Paylaştığımız bu mali duruma genel olarak baktığımızda kimsenin özellikle alınganlık göstermemesini de rica ediyoruz. Amacımız kimseyi kırmak, üzmek değil. Tam tersine saha içinde olduğumuz gibi saha dışında da takım olmak. Bu nedenle bizden önceki dönemlerde başkan ve yönetici olarak kulübe hizmet veren herkese emekleri için çok teşekkür ediyoruz. Eski başkanlarımızın emeklerini görüyoruz. Onlara bu kulüp için ayırdıkları değerli zamanları için teşekkür ediyoruz. Ancak eski başkanlarımızdan Sayın Ali Eren'in bir hizmetine daha kulübümüzün hala ihtiyacı bulunmaktadır. Eski başkanımızın kulüp hesaplarına koydurduğu 10 milyonluk alacak temliğini kaldırmasına bu kulübün ihtiyacı vardır. Göreve gelirken bu koltuktan alacakla, temlikle kalkmayacağımızı beyan etmiştim. Eski başkanımızdan da bu davranışın kurumsallaşmasına destek olması açısından temliği kaldırmasını bekliyor, hizmet verdiği kulübün geleceğine mali ve etik açıdan ışık tutmasını diliyoruz. Kamuoyuna saygıyla.
İnsanlar buraya para veriyorlar. Para verirken de hesabını bilmek istiyorlar. Son derece de haklılar. Yani biz bu kulübe destek oluyorsak tabii ki paranın nereye gittiğini bileceğiz.